Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün saat gece üçte Talking Pocoyo oyununu oynayacağız. Evet arkadaşlar, son zamanlarda çok gündem olan bir oyun var. Talking Pocoyo. Bugün gece üçte oynuyoruz. Video like atmayı ve kanala aşağıdan abone olmayı mutlaka unutmayın. Bakın bunları kesin yapın. Hadi o zaman video başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Talking Pocoyo oyununu açtım arkadaşlar. Ben bu oyunu neredeyse bir ortalama iki yıl önce oynadım arkadaşlar. Ama iki yıl önce oynadığımda oyun gerçekten bayağı kötüydü ve Pocoyo Exe ortaya çıkmıştı. Bakalım tekrardan. Aha, bu arada sesimizi duyabiliyor arkadaşlar Pocoyo. Evet, şimdi arkadaşlar bakın konuşuyor gördüğünüz gibi.
Tekrardan. Aha, bu arada sesimizi duyabiliyor.
Şimdi bu Pocoyo ile biraz hareketler yapacağız. Dans edeceğiz, oyun oynayacağız. Evet arkadaşlar, bakın Pocoyo bu şekilde dans ediyor gördüğünüz gibi. Vay, bu ilk dansımız. İkinci dansımıza bakalım. Evet, bir de böyle böyle dans ediyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de şöyle bir dansı var. Evet, bir de böyle bir dansı var. Aynı Talking Tom oyununu biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Onun Talking Pocoyo versiyonu. Bu oyun biraz lanetli bir oyun arkadaşlar. Kafayı yiyebiliyor bu oyun. Haberiniz olsun. Evet, bakın böyle dans da edebiliyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? İnanılmaz güzel dans ediyoruz şu anda. Evet, bu neymiş? Aa, bak taklit yapıyor arkadaşlar. Po- Talking Pocoyo'nun yaptığı taklitleri bilmeye çalışacağız. Evet, yap bakalım. Aa, bu köpeğe benziyor sanki. Evet, bu köpek arkadaşlar. Köpek diyoruz ve doğru bildik arkadaşlar. Bakalım şimdi ne yapacak? Sanki tavşan gibi. Tavşan mı, at mı? At bu, at. Evet, at diyoruz arkadaşlar. Siz de benimle beraber yapın bu arada arkadaşlar bu oyunu. Evet. Penguen. Penguen bence arkadaşlar. Ben penguen diyorum. Evet, penguenmiş arkadaşlar. Doğru bildik. Kurt. Kurt. Kurt arkadaşlar bu. Evet. Kurt dedik, doğru bildik. Gördüğünüz gibi şu an bayağı iyi oynuyoruz. Arkadaşlar maymun olabilir. Maymun, maymun, maymun. Evet, maymun dedik ve doğruyu bildik arkadaşlar. Köpek, köpek. Kesin köpek arkadaşlar. Bu sefer yine köpek. Evet, yine doğru bildik arkadaşlar. İyi gidiyoruz şu anda. Bayağı iyi gidiyoruz. Talking Pocoyo oyununda bayağı iyi gidiyoruz şu anda. Arkadaşlar ben buna kanguru diyorum. Yanlış bildik ya. Ee, ortadaki diyorum. Evet, timsahmış arkadaşlar ya. Yanlış bildik. İki defa yanlış bildik. Bu hangi hayvan acaba ya? Bu hangi hayvan? Ee, arkadaşlar keçi. Evet, doğru bildik. Bunu da doğru bildik. Burada başka neler yapabiliyoruz? Evet, tavuğu yapıyor arkadaşlar şu anda. Tavuk, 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 tavuk tabii ki de. Evet. Burada başka Talking Pocoyo ile bir dakika arkadaşlar. Şöyle konuşabiliyor muyuz? Evet. Talking Pocoyo, sesim geliyor mu? Talking Pocoyo, sesim geliyor mu?
Hemen bu oyunu kapatın.
Ne? Hemen bu oyunu kapatın mı dedi, ben mi yanlış duydum? Talking Pocoyo daha yeni ne dedin?
Hemen bu oyunu kapatın.
Hemen bu oyunu kapatın diyor arkadaşlar. Talking Pocoyo bu oyunu neden kapatıyorum?
Eğer bu oyunu kapatmazsan seni telefon...
Arkadaşlar bir şeyler diyor ama anlamadım şu anda. Ne diyor bu ya? Talking Pocoyo ne diyorsun?
Anlamadım şu anda ne diyor? Hemen bu oyunu kapat.
Hemen bu oyunu kapat diyor arkadaşlar. Allah Allah, bu oyunu niye kapatacağım ki anlamadım.
Oyuna şu an gördüğünüz gibi girdim ve Talking Pocoyo gördüğünüz gibi arkadaşlar karnı acıkmış ve şu an onun karnını doyuracağım arkadaşlar.
Neyse.
Şimdi şuradan şöyle gördüğünüz gibi Talking Pocoyo'yu alıyoruz ve ona yemek yedireceğiz arkadaşlar. Bakın burada üzüm var. Şöyle şöyle üzüm yediriyoruz arkadaşlar. E bu üzümü yemiyor. Arkadaşlar bu üzüm yemiyor. Bir dakika, farklı bir yemek mi istiyor? Evet, canı elma istiyor olabilir arkadaşlar. Canı elma istiyor olabilir. Şöyle gördüğünüz gibi Talking Pocoyo kalk bakalım, yürü bakalım, burada ne varmış? Aa arkadaşlar burada bir fırın var. Fırından yemek mi yapacağız acaba? Yo, yemek yapmayacağız. Arkadaşlar biraz daha şuraya gitmemiz lazım. Biraz daha şuraya gidelim. Hey Talking Pocoyo şuraya yürü. Arkadaşlar yürümüyor Talking Pocoyo. Bakın şöyle şöyle. Hadi hadi şuraya yürü. Evet arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi Talking Pocoyo yürüyor. Buradan kendimize bir şeyler almamız lazım. Evet, dolap. Şu dolaba tıklayalım arkadaşlar. Şöyle biraz daha, evet, dolaptan ne alabiliriz? Şöyle bakalım arkadaşlar. Bir sürü paramız var zaten. İstediğimiz her şeyi alabiliriz. Şimdi ilk başta ne yapıyorum? Şöyle meyveler alıyorum arkadaşlar. Şöyle. Aa, bunları almamız için neyse şunlardan alalım biraz. Evet, şunlardan bayağı bir aldım arkadaşlar. Şundan da alalım. Evet, bir sürü paramız var zaten. Evet, biraz et de aldım arkadaşlar. Biraz balık alalım. Evet, biraz balık aldım. Biraz şundan alalım. Su aldık, tamam. Başka biraz da ekmek alalım. Evet, bir sürü şey aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi buradan çıkıyorum. Talking Pocoyo'ya bunları yedirmem lazım. Evet arkadaşlar, şimdi yemeklerin... Aa, gülüyor arkadaşlar, bu kendi kendine gülüyor. Evet, şimdi ilk başta bunu yiyorsun. Evet, ilk başta domates yediriyoruz arkadaşlar. Hadi ye şunu. Arkadaşlar yemiyor fark. Bakın yemek yemek istemiyor. Görüyor musunuz? Bakın yemek yemiyor. Arkadaşlar bu oyunda bir sorun vardı. Oh, oyuna bir şeyler oldu lan. Hey hey, kendine gel. Oh, arkadaşlar oyunun ekranı gidip gidip geliyor, görüyor musunuz? Gerçek şeyler olmaya başladı şu an. Ha, kendine geldi. Ya bu oyunda bir sorun var arkadaşlar. Bakın yemek yemiyor, görüyor musunuz? Aa, şöyle yiyormuş. Evet, bakın arkadaşlar tam ağzına götürmeniz gerekiyor. Oyunda gerçekten bir sorun var. Oyun da aynı bozuldu zaten arkadaşlar. Şöyle bakın, tam yemeği ağzına götürüyorsunuz. Tamam, yeter artık. Senin karnın doymuş. Artık daha sana yemek vermemiz gerekmiyor. Evet, sana yemek vermemize gerek yok. Şimdi seninle biraz oyun oynayabiliriz arkadaşlar. Evet, burada biraz oyun oynayabiliriz. Bakın burada evet zıp zıp oyunu var arkadaşlar. Zıp. Hadi bakalım burada zıpla. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Talking Pocoyo burada durmadan böyle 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 zıplıyor. Tamam. Zıpladığına göre artık farklı bir oyun oynayalım seninle. Gel bakalım şuraya. Oo, bu ne arkadaşlar? Aa, şarkı çalacağız. Evet. Hadi bakalım şarkı çalalım şöyle. Tırırırın tırırın tırırın tırırırın tırırın tırırın tırırırın tırırın tırırın tırırırın tırırın tırırın. Tamam, yeter artık, şarkı çalmayı da bırakalım arkadaşlar. Şarkımızı da çaldık. Ah, oyuna bir şeyler oluyor bak. Oyun gidip gidip geldi. Arkadaşlar bu Talking Pocoyo oyunu gerçekten lanetli bir oyun. Gördüğünüz gibi oyunun ekranı gidip gidip geliyor. Şu an ekran gitti. Ekran bozuldu şu anda. Telefonum bozuldu. Hatta telefonumu bozdu bu Talking Pocoyo. Heh, kendine geldi. Şöyle hemen ilerleyelim arkadaşlar. Şuraya doğru ilerleyelim. Aa, burada piyano var. Piyano çalalım. Hadi piyano da çalalım arkadaşlar. Hadi gelin piyano çalalım. Evet. Piyano çalma vakti. Piyano çalacağız.
Evet, bir sürü şöyle müzik çaldım. Tamam arkadaşlar, artık yeter. Başka bir oyunlar varsa başka bir oyun oynayalım. Başka, ooo, en sevdiğim oyun futbol, futbol, futbol. Evet, futbola bayılırım arkadaşlar. Hadi bakalım, top oynuyoruz, top oynuyoruz. Şimdi Talking Pocoyo arkadaşlar, bak bak bak. Oo, ne kadar güzel top oynuyor bu Talking Pocoyo ya. Şuna baksanıza. Çok güzel top oynuyor arkadaşlar. Topları durmadan sektiriyor. Gerçekten Cristiano Ronaldo gibi. Aynı Ronaldo gibi arkadaşlar şu anda. Talking Pocoyo aynı Ronaldo'ya benziyorsun.
Aynı Ronaldo gibi arkadaşlar şu anda. Talking Pocoyo aynı Ronaldo.
Gördüğünüz gibi benim sesimi taklit ediyor arkadaşlar. Evet, ben ne dersem Talking Pocoyo da onu diyor. Oo, burada ne var? Arkadaşlar top var. Bir dakika, top mu atacağız? Hadi bakalım. Buradan bir bazuka falan atacağız arkadaşlar herhalde. Hadi şunu oynayalım. Hey, bu oyunu oynamak istiyorum. Arkadaşlar, evet, şimdi bu top oyununu oynayacağız. Bakalım bu top oyunun... Oo, bir şeyler fırlattı. Ne fırlattık arkadaşlar? İçinden bir gördüğünüz gibi çok güzel bir şey fırladı. Biraz daha şöyle ilerleyelim. Aa, burada ne var? Bateri var arkadaşlar. Bateri çalalım. Hadi bateri çalmayalım ya. Evet, bateri çalmak istemiyorum ben. Şöyle gidelim arkadaşlar. Hey, hadi gidelim şuraya. Hadi. Arkadaşlar evet, yol bitmiş. Daha fazla gidemeyiz. Daha fazla gidemeyiz. Yolumuz bitmiş. Şimdi Talking Pocoyo'ya sorular soracağım arkadaşlar. Talking Pocoyo, Tom ve Angela'ya ne yapacaksın?
Tom ve Angela'yı öldüreceğim.
Ne? Tom ve Angela'yı öldüreceğim dedi. Talking Pocoyo, sen ne diyorsun? Tom ve Angela senin arkadaşın değil mi?
Tom ve Angela'yı öldüreceğim çünkü onları hiç sevmiyorum.
Tom ve Angela'yı öldüreceğim, onları hiç sevmiyorum dedi. Gözlerime inanamıyorum arkadaşlar. Şimdi bu oyundan çıkıyorum. Tom, Talking Pocoyo sizi öldürmeye geliyor.
Onur, Talking Pocoyo'dan çok korkuyoruz. O çok güçlü, bizi öldürecek.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Talking Pocoyo'dan korkuyorlar. Çünkü Talking Pocoyo Tom ve Angela'yı öldürecek. Bir şeyler yapmamız lazım arkadaşlar. Talking Tom, Angela'yı al ve hemen buradan kaçın gidin. Yoksa Talking Pocoyo sizi öldürecek.
<laughs> Ondan çok korkuyoruz Onur, Talking Pocoyo. Sevgilim Angela'yı da öldürecek, beni de öldürecek. Lütfen bir şeyler yap.
Arkadaşlar biz benden yardım istiyor gördüğünüz gibi My Talking Tom, ona yardım etmem gerekiyor. Çünkü Talking Pocoyo hem Tom'u hem de Angela'yı öldürecek. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Hemen çıkı çıkıyorum uygulamadan ve Angela ile konuşacağım. Yoksa yoksa çok kötü şey şeyler olacak arkadaşlar. Hadi gelin. Şöyle Tom'a birkaç tane vurayım arkadaşlar, kendine gelsin. Evet, Tom bayıldı arkadaşlar. Tom'a vurayım dedim, Tom da bayıldı gördüğünüz gibi. Şimdi Angela'nın uygulamasına giriyorum ve Angela ile konuşacağım. Talking Tom, hemen Angela'yı da al ve bu uygulamalardan çıkın gidin. Yoksa sizi Talking Pocoyo öldürecek.
Onur, duyduğuma göre Talking Pocoyo bizi öldürmeye geliyormuş. Ben ve Tom diğer arkadaşlarından yardım isteyeceğiz. Bakalım Tom ve arkadaşlarını öldürebilecek mi Talking Pocoyo? Biz onlardan daha güçlüyüz.
Arkadaşlar Tom ve arkadaşları toplanıp Talking Pocoyo'yu öldürecekmiş. Bakalım şimdi çıkıyorum bu uygulamadan ve hangi uygula- uygulamaya giriyorum biliyor musunuz? Angela uygulamasına giriyorum. Evet, Angela'nın uygulamasına girdim şu anda. Gördüğünüz gibi Angela olanları
Gördüğünüz Angela,
Angela, Talking Pocoyo sizi öldürmeye geliyor. Hemen kaçın.
Ee, evet Onur, Talking Pocoyo şu anda My Talking Tom'u öldürdü. Sıra bende, beni öldürecek. Lütfen bana yardım et.
Ne? Talking Tom'u mu öldürdü? Ne diyorsun sen Angela? Angela sen senin Angela sen ne dediğinin farkında mısın? Arkadaşlar Talking Tom öldü diyor, bir dakika. Nasıl? Talking Tom gerçekten öldü mü?
Ee, evet Onur, sevgilim My Talking Tom öldü. Lütfen ona yardım et.
Arkadaşlar gerçekten My Talking Tom ölmüş. Bakın Angela ağlıyor. Bir dakika bir şey diyeceğim. Angela sen ağlıyor musun?
Ee, Evet Onur, ağlıyorum ağlıyorum çünkü sevgilim My Talking Tom öldü. Talking Pocoyo onu öldürdü.
Olamaz. Arkadaşlar. Olamaz çünkü. Olamaz çünkü Talking Pocoyo Talking Tom'u öldürmüş. Gelin şimdi hemen Talking Pocoyo oyununa girelim. Gerçekten Tom'u öldürmüş mü? Evet arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi şu an Talking Tom oyununa girdim. Umarım Talking Tom'a bir şey olmaz. Aa arkadaşlar bakın Angela'nın arkasında Talking Pocoyo var, görüyor musunuz? Angela'nın arkasında. Bakın şimdi Angela'yı öldürecek. Sanırım, sanırım bir dakika bir şeyler oldu arkadaşlar. Hayır, hayır Talking Pocoyo yapma, yapma, hayır. Ya arkadaşlar ne güzel Talking Pocoyo oyununu oynuyorduk. Sonra Talking Pocoyo dedi ki oyunu kapat, oyunu kapat, oyunu kapat, oyunu kapat dedi. E biz de oyunu kapattık arkadaşlar. Yapacak başka bir şey yok. Yoksa Talking Poco... Arkadaşlar Talking Pocoyo beni arıyor. Lan ne oluyor? Arkadaşlar oyunu kapat dedi, kapattım ve sonra beni aradı. Bakın şu an Talking Pocoyo arıyor. Açalım mı, ne diyorsunuz? Arkadaşlar ben açma taraftar değilim. Açmayalım bence. O yüzden açmıyorum. Kapattım. Umarım bir daha bizi aramaz. Evet, biraz bekleyelim şöyle. Bakın telefonu tamamen kapattım arkadaşlar. Talking Pocoyo bizi niye arıyor acaba bilmiyorum ama sanırım bizim başımıza bela oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi onun oyununu oynarsanız böyle şeyler oluyor işte. Oh! Lan yine arıyor. Bakın. Talking Pocoyo. Arkadaşlar açma, açmamaktan başka hiçbir şansım yok. Açacağız. Konuşacağız. Yoksa bizim peşimizi bırakmıyor. Bakın. Açıyorum. Hazır mısınız? Açtım. Alo. Alo. Talking Pocoyo sen misin?
Merhaba, ben Talking Pocoyo.
Oh, Talking Pocoyo benim telefon numaramı nereden buldun?
Sana o oyunu oynamayacaksın demiştim değil mi?
Ha, oyunu oynamadım zaten. Hemen oyundan geri çıktım. Ee, Talking Pocoyo lütfen bir daha beni arama, tamam mı?
Hayır, seni durmadan arayacağım. Hem de saat gece üçte.
Arkadaşlar seni her gün saat gece üçte arayacağım diyor. Kafayı yemiş bu Talking Pocoyo. Talking Pocoyo lütfen beni bir daha arama.
Artık benden asla kaçamayacaksın. Senin telefonunu ele geçirdim. Artık her gün saat gece üçte seni arayacağım.
Arkadaşlar her gün beni saat gece üçte arayacakmış ve telefonumu da ele geçirmiş. Talking Pocoyo, eğer eğer bir daha beni ararsan senin oyununu silerim.
Artık o artık o oyunu telefonundan silemeyeceksin. Çünkü senin telefonunu ele geçirdim. Ha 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 ha.
Arkadaşlar artık oyunu silemeyeceksin diyor. Bir oyunu silmeyi deneyeyim şöyle bir. Oyun silinmiyor. Harbiden oyun silinmiyor. Talking Pocoyo, sen telefonumu ele mi geçirdin?
Evet, senin telefonunu hackledim. Artık bu senin telefonun değil, benim telefonum. Ve sana bir sürprizim var.
Ne? Bana bir sürprizin mi var? Arkadaşlar bize ne sürprizi olabilir? Yoksa evin içine falan mı geldim diyecek, bilmiyorum ki. Ee, Talking Pocoyo, bana nasıl bir sürprizin var?
Şimdi birazdan evindeki elektrik kesilecek. Hazır mısın?
Ne? Evimdeki elektrik mi kesilecek? Arkadaşlar evin elektriğini kesecekmiş Talking Pocoyo. Kafayı yemiş bu, bir dakika. Hemen bakalım arkadaşlar. Hemen şöyle bir dakika. Hemen bakalım bir. Biri var mı? Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Yok. Arkadaşlar kimse yok. Ha! Elektrik gitti. Arkadaşlar elektrik gitti, bir dakika. Ne oluyor ya? Sadece buradaki elektriğim çalışıyor. Bakın elektrik gitti. Arkadaşlar Talking Pocoyo geldi sanırım. Harbiden Talking Pocoyo. Ha! Geri geldi elektrik. Ne oluyor lan? Talking Pocoyo hala telefonda mı acaba? Bakalım. Hala telefonda. Bakın hala telefonda. Kapattım. Şöyle arabayı da kapattım. Umarım elektrik yine gitmez arkadaşlar. Gördünüz mü? Elektrik kesip kesip duruyor. Şöyle bir bakalım. Biri var mı? Arkadaşlar biri de yok ki ya. Şöyle bakıyorum bir. Yok oh. Biri yokmuş arkadaşlar. Ben bir an biri var sandım arkadaşlar. Eğer bir... <gasps> Oh! Elektrik gitti. Arkadaşlar elektrik gidiyor. Evdeki elektrik gidip gidip geliyor. Ha! Şimdi geri geldi. Bakın. Ne oluyor ya? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ka- kafayı yedi. Harbiden elektrik kafayı yedi şu anda. Elektrik kafayı yedi. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum ben. Etrafında yeni videolar çıktı. Buradaki yeni videoları hemen izleyin, tıklayın. Talking Pocoyo şu anda evimin içine gelmek üzere. Neyse ben de hemen videoyu kapatayım.